Allah Allah. Değil mi arkadaşlar? Evet, organik ürün, köy ürünleri. Giresun'un Bulancak'ın doğal ürünleri bunlar. Buranın yerli ürünleri. Bu da Sakarca bu arada. Burada özellikle seçiyoruz çünkü bizim müşterilerimiz hiç öyle yani şey almıyorlar. Temiz satıyoruz, satmaya çalışıyoruz.
Maydanozları kendimiz yapıyoruz. Yeşil soğanları, ıspanakları veya şalgam deriz onlara. Pancarları kendimiz yapıyoruz. 40 lira.
40 mı?
Ne kadar vereyim?
Taze mi? Yeni. İki bağ verir misin? Sen yapıyor değil mi? Buyurun amca. Organik pazar daha sağlıklı.
Tabii.
Sütü, yoğurdu, pancarı, her şeyi.
Evet. Mısır unları hepsi
Organik pazarı kullansınlar. Yani her şey doğal.
her şey doğal yani.
Evet. Gurbete giderken pancar götürüyoruz. Oradaki akrabalarımıza yesinler diye.
Tabii. Yani meşhur lahanası Giresun'un.
Evet.
Pancarlarımız organik, kendi ürünlerimiz. Yani gönül hoşluğuyla yiyebilir vatandaşlar. Organik olduğu için burada devamlı satış yapıyoruz. Şalgamlarımız var güzel mesela diyelim. Mısır unlarımız var. Ihlamur çaylarımız var mesela organik. Kekiklerimiz var içilir yani yayla kekiği. Turşularımız var. Fasulye tuzlamalarımız. Bunlar hep organik yani.
Ne anlatayım? Bunun eziyetini anlatayım mı? Eziyetini bunu ben bir bir bahçelerden söküyorum. Temizliyorum, ayıtlıyorum. Ondan sonra 50 lira diyorum almıyorlar. Çok geliyor vatandaşa. Yani 10 günde anca satayım ben bunu. Nasıl ev geçindireyim ben bunun parasıyla?
Bunlar ta bahçemizden getirdiğimiz lahana. En güzel, en temiz şekilde müşteriye hizmet vermemize, buraya gelmesine, temiz mal alıp yemesine vesile oluyor, vesile oluyoruz. Çocuklarımı okuttum. Evet. Bu pazarla okuttum. Kimseye de ihtiyaç etmedim. Kimseden de bir yardım almadım. Asla. Hiçbir şeysine de. Ne devletten, ne şeyden, ne burstan çocuklarımı ben bu pazarla okuttum hocam.
Bu şimdi şey, organik ev kokusu. Bu her yerde olmaz. Dikerek olur. Bu 12. ayda olur. 12. aydan sonra mevsimi biter. 11. 12. ayda olur. Bunu dikersen olur. Böyle her yerde de olmaz. Toprağını severse olur bu. Organik ev kokusu. Bunu genellikle çok alıyorlar. Bunu kendi bahçemizden, bunu başkası getirdi ama kendi bahçemizdekiler saldı. Bunun eri olanı var, geç olanı var. Bu şimdi bunlar organik. Aha. Bu şimdi bahçeden topluyorsun. Güzelce bağlıyorsun böyle. Bunu müşteri geliyor, seve seve alıyor.
Organik alıyoruz. Organik almamızda birinci sebebi sağlıklı olması, organik olması. İkinci sebebi köylü vatandaşa destek olsun. Tercihimiz bundan dolayı organikçiler ve köylüler.
Çoban abi var mı? Hemen dereden tarafta büyük tarla var. O tarla benim işte. Evet.
Ben de seni Allah'ım. Konuşman şöyle güzel.
Yerli, doğal. Hep bunları biz kendimizden getiriyoruz.
Ekmeğini yemeyen var mı acaba?
Burada satıyoruz diyor işte. Organik, organik. Sütü, yoğurdu biz kendimizden, ineklerimizden savarız.
Bunları ben yaptım, bu fasulye turşularını. Mantarlar yayladan geldi. Taflanlar biz yaptık. Bunlar kış kabağı. Bu kara kabak. Bunlar fırın fasulyesi, kendim yaptım. İşte her şey var. Yapraklar. Ne isterseniz var. Bu sümbül. Bahçelerde oluyor ama kendiniz dikmeniz gerekiyor yani kökünü. Soğan gibi kökü var. Dikmeniz gerekiyor. Güneşli yerleri seviyor. Güneşli yerlerde oluyor. Ben yeni de yetiştirmeye başladım. Daha yeni bu sene ilk defa açtı. Güzel yani. Ben Giresunluyum. Bulancak'ta duruyorum ama Giresun.